Vallahi silahla bekliyorum. Magic Mike bizim öğretmen kuşumuz. Nefessiz bir kuş. Erkek bu arada, yaklaşık üç yaşında. Bakın ağzı nasıl açılmış. Bu arada e, atmaca dün dalmıştı ya, bir tane şu sarı duman da kaybolmuştu. Geldi. Bakın şurada. Dün geldi akşam. Kardeşini atmaca vurdu, öldü. Şu. Bakın. Bunun anne babası mezata çıkacak. Şu an sıkta kuş biraz. Ama dün bir kuş bulutta uçuyordu. Yani atmaca dalmadan önce. Sıkta filan ama yine uçuyor. Biraz ezdim ben bunu. Kuş ezildi. Yavru da. Şamil. İyi, en azından geldi. Bunu da eğer at başına bir şey gelmezse bu yavruyu da mezata çıkartacağım. Magic Mike'a bak ya. Ağzı nasıl açılmış. Magic Mike'ın da iki tane orada yavrusu var.